Nişangah okların hedefe indikleri yerle aynı doğrultudadır. Nişan alma esnasında hedefin merkezi nişangah, kiriş ve gözler aynı hizada olmalıdır. Okçu kirişi nişan alma eyleminin başlangıcında görür. Bu görüş sabitleme işleminden hemen sonradır. Kiriş yay gövdesinin ya merkezi içine ya da dışına hizalanmalıdır. Pozisyon olarak okçunun en rahat hissettiği pozisyonu ve duruş açısına bağlıdır. Tam çekme pozisyonunda baş dik ve düz durması gereken vücut ekseniyle aynı çizgide olmalıdır. Kesiştirme esnasında kirişin merkezin biraz dışında ve ağzın hafifçe dışarısında tutmalı ve bu esnada kiriş burnun merkezine yerleştirilmiş olmalıdır. Sabitleme yapılırken baş oynatılmamalıdır. Okçunun yalnızca yayı çeken eli nişan alma pozisyonuna gelmelidir. Açılma esnasında kabze ve yay tutan omuz hedefin merkezine doğru sert bir şekilde itilmelidir. Önemli konulardan bir tanesi de açılma dengesinin sabit tutulmasıdır. Güç iten ve çeken kolları %50-50 eşit olarak dağıtılmış olmalıdır. Açılma zamanı 2 ila 3 saniyeden daha fazla olmamalıdır. Yayı iten kolun kürek kemiği sıkı olmalı ve hedefe doğru sert bir itiş yapmalıdır. Açılma okçunun kendi gücüyle yapılmalıdır.